Ve olması gerekeni söylüyor. Ama bunu harekete geçiren ne olabilir? Yani bunu bilmek ve söylemek farklı bir şey. Ama bunu almak, yani oradaki tanımlamalara göre baktığımızda hayatımızda uygulamak çok daha farklı bir konu oluyor. Yuhanna mektubuna bakmıştık yine bu süre içerisinde. Tanrı sevgidir diyor ve 1. Yuhanna mektubunun özelliği aslında budur. Sevgi olan Tanrı'yı açıklıyor. Ve yine o ilk paylaşımda, ilk vaazda söylediğimde ne demiştim? Yuhanna Tanrı'nın sevgi olduğunu söylüyor ama aynı zamanda bunu kilise sevgisiyle bir bağ oluşturuyor ve güçlü bir bağ oluşturuyor. Tanrı'yı seviyorum deyip de görmediği kardeşini sevmeyen yalancıdır diyor. Tabii ki kilise dediğim zaman yani sizler anlıyorsunuz, yani bir bina ya da toplanılan yer değil, kişi iman etmiş, İsa Mesih'i Rab ve kurtarıcı olarak kabul etmiş kişiyi ifade ediyorum. Yani kilise sevgisi deyince bunu ifade ediyordu. Evet. Sonra oradan birkaç ayet okuduk. 4. bölümden. Ve şunu yazıyordu 10. ayette. Tanrı'yı biz sevmiş değildik ama o bizi sevdi ve oğlunu günahlarımızı bağışlatan kurban olarak dünyaya gönderdi. Yani o zaman demek ki seven ve sevgiyi başlatan nedir? Tanrı'nın kendisi oluyor ve bu sevgiyi de sevgili oğlunda açıklıyor. Aslında bu konuda durdum. Hatta ikinci vaazda da durdum. Ama durmadığım bir yer var. Aynı paragraf içinde, yakın paragraf içerisinde. 14. ayette şunu yazıyor. Babanın oğlunu dünyanın kurtarıcısı olarak gönderdiğini gördük. Şimdi buna tanıklık ediyoruz. Yani Tanrımız ne yaptı? Oğlu, yani Kelam olan İsa'yı dünyanın kurtarıcısı olarak gönderdi. Biz buna tanıklık ediyoruz diyor ki tanıklık sözü zaten ilk ayetlerinde de var 1. Yuhanna'nın. Buna tanıklık ediyoruz. Neden tanıklık ediyoruz diyordu o ilk ayetlerde Yuhanna. Evet, sizin de bizlerle paydaşlığınız olsun diye gördüğümüzü, işittiğimizi size duyuruyoruz. Bizim paydaşlığımız babayla ve oğlu İsa Mesih'ledir. Bunları size sevincimiz tam olsun diye yazıyoruz. Yani paydaşlığı olması ne demek? Yani kurtulmak, sonsuz yaşama sahip olmak, Tanrı'nın egemenliğinde bir araya gelmek ve işte gözüyle gördüğü, eliyle tuttuğu, kulağıyla işittiği İsa'yı ne yapıyor? Anlatıyor. Yani dünyaya anlatıyor.
Ve ilerleyen ayetlerde de işte Tanrı'nın özellikle sevgi oluşunu vurguluyor. Bu 14. ayette, evet 14. ayette babanın oğlunu dünyanın kurtarıcısı olarak gönderdiğini gördük. Şimdi buna tanıklık ediyoruz diyor Yuhanna. Tekrar tanıklığına dönüyor ve bir vurgu yapıyor Tanrı'nın sevgisini açıkladıktan sonra, yani 10. ayette açıkladıktan sonra 4 ayet sonra bir vurgu yapıyor ve Tanrı'nın kurtarıcı kimliğini ortaya çıkarıyor. Yani Tanrı sevgidir dediğimizde birçok niteliğini söyleyebiliriz ve hepsi doğru aslında, yanlış yok. Bunları yaklaştırabilir. Ama Tanrı'yla güçlü bir bağ oluşturan ve kuran aslında onun kurtarıcı oluşundan kaynaklanıyor. Eğer Tanrı kurtarıcı Tanrı olmasaydı biz günahlarımız içinde sonsuza kadar mahvolmuş kişiler olacaktık Adem ve Havva'dan sonra. Sonsuza kadar. Ama ne yaptı Tanrı? Daha yaratılışın ilk bölümlerinde, 3. bölümde Adem ve Havva Tanrı'ya isyan edip, Tanrı gibi olmak isteyip o söylediği söze, iyilikle kötülüğü bilme ağacının meyvesini yeme dediği söze itaatsizlik etti ve sonuçta ruhsal ve fiziksel olarak öldü. Eğer Tanrı bir kurtuluş tasarısı hazırlamasaydı daha orada, o 3. bölümde insanlık Tanrı'dan kopuk bir insanlık olarak ne yapar? Gidiyor, zaten ölüyor. Ölüm de yargısıyla geldi. Peki ne değişirdi Tanrı için? Tanrı tanrılığından bir şey kaybetmezdi. Yani şu anda yeryüzünde işte 8 milyar insan var deniyorsa, bu 8 milyar insanda olmasa Tanrı tanrılığından bir şey kaybetmiyor. Ama Tanrı ne yapıyor? Daha orada bir kurtuluş tasarısı hazırlamaya başlıyor. Çünkü insanları seviyor. Ama bu sevgi onun kurtuluş tasarısı aracılığıyla gerçekleşiyor. O zaman Tanrı sevgidir dediğimde ve tamam diyorsun da onun sevgisini nereden biliyorsun diye sorsalar diyebilirim ki Tanrı kurtarıcıdır. Tanrı bizi ölümden yaşama geçiriyor. Ve biz kutsal kitaba baktığımızda Tanrı'nın kurtarıcı olma niteliğini başından sonuna kadar görüyoruz. Özellikle Eski Antlaşma'da, yani Tevrat bölümlerinde bu kurtarıcılık fiziksel konularla çok birleştirilmiş. Bu olayların olması ya da anlatılması aslında bizim Tanrı'nın insanları nasıl kurtardığını görebilmemiz içindir. Çünkü insan biraz öyle gördüğü konuyu anlayabiliyor. İşte gördüğü konuyu değerlendirebiliyor. Ve o zaman Tanrı'nın kurtarıcılığını biz onun yaptığı işlerde gördüğümüzde anlıyoruz ki Tanrı kurtarıyor.
Nereden kurtarıyor? İşte bilinen Mısır'daki çıkış bölümlerini hatırlarsak, Mısır'dan çıkışı hatırlarsak, Tanrı halkını kölelikten kurtardı. Yani onlar Mısır ordusu tarafından yok edilecek bir halktı. Silahsız bir halktı. Ama Tanrı halkın yapamayacağını, hatta Musa peygamberin de yapamayacağını yaptı ve Kızıldeniz'i yardı ve halkını oradan kuru topraktan geçirir gibi geçirdi. Ve arkasından da Firavun'un ordusu yok oldu. Demek ki Tanrı kurtaran Tanrı ve bu aslında çağlar boyunca, özellikle Mısır'daki kurtarış çağlar boyunca yine Tanrı'nın halkı tarafından dile getirildi. Bu sık sık hatırlandı. Mezmurlarda bu konuda birçok ayet var ve 18. mezmurda bununla ilgili yazıyor. İlk ayetlerden okuyacağım. 1-6 ayetlere kadar okuyacağım. Seni seviyorum diyor. Yani ne oluyor? Tanrı bizi seviyor. Ve bu mezmur yazarı da Rabbin kulu Davut'un mezmurudur diyor. Toplumumuzda Davut peygamber olarak biliyor. Diyor ki seni seviyorum diyor. Ne güzel bir şey değil mi? Ve sonra gücüm sensin ya Rab. Rab benim kayam, sığınağım, kurtarıcımdır. Tanrım, kayam, sığınacak yerimdir. Kalkanım, güçlü kurtarıcım, korunağımdır. Övgüye değer Rabbe seslenir, kurtulurum düşmanlarımdan. Ölüm iplerine dolanmıştım, yıkım selleri basmıştı beni. Ölüler diyarının bağları sarmıştı, ölüm tuzakları çıkmıştı karşıma. Ne yaptı Davut? Sıkıntı içinde Rabbe yakardım, yardıma çağırdım Tanrımı. Tapınağından sesimi duydu, haykırışım kulaklarına ulaştı. Evet, Davut'un Tanrı'yla çok özel ve kişisel bir ilişkisi vardı. Bu mezmurlara baktığımızda, yani Zebur olarak bilinen kitaba toplumumuzda baktığımızda, Davut bunu defalarca hatırlıyor. Onu düşmanlarından kaç defa kurtardı, ölümden defalarca kurtardı ve biliyordu ki evet, Tanrı kurtarıcı bir Tanrı'dır. Şimdi biz kurtarıcı Tanrı dediğimizde işte Yuhanna bölümünü okuduğumuzda nedir? Ölümden sonsuz yaşama geçiriyor. Yani büyük bir iş yapıyor. Ama Tanrı aynı zamanda küçük dediğimiz daha ufak konularda da bize kendi kurtarışını gösteriyor. Davut Tanrı'nın kurtarıcılığını bildiği için ona yaklaşabiliyordu. Ve bugün bizler de evet, nihai olarak İsa Mesih'i yani Rab ve kurtarıcı olarak kabul ediyoruz diyoruz ve işte sonsuz yaşama geçtik, göksel bedenlerimize kavuşacağız. Doğru, bu Tanrı'nın vaatleridir ama aynı zamanda bu dünyadaki yaşamımızda, günlük pratik işlerde ve her konuda bizi kurtarabilecek gücü olduğunu hatırlamak önemli.
Eğer onun bizi kurtaracak gücü olduğunu hatırlamıyorsak kendi kendimize bir şey çözmeye çalışıyoruz. Davut ne yaptı? O 6. ayette söylediği gibi sıkıntı içinde Rab'be yakardım, yardımıma çağırdım Tanrımı, tapınağından sesimi duydu, haykırışım kulaklarına ulaştı. Yani zor durumda güçlü bir şekilde Tanrı'nın önüne geldi. Yardımına çağırdı. Tapınağından sesimi duydu diyor. Ama bugün tapınak yok ama nedir? Her yerde ona seslendiğimizde hemen bizi duyan Tanrımız var. Hamdolsun. Ve doğrudan İsa Mesih'in sağladığı kurtuluşla onun huzuruna çıkabiliyoruz. Her yerde, her zaman. Öyleyse kardeşler, biz Tanrı'nın kurtarıcılığı dediğimizde bu olaylara da bakarak nedir? Onun daha büyük işler yapacağına imanımızı arttırabiliriz. Başka bir bölüm, yani diyelim ki Yeşaya peygamberde geçiyor, Hiskiya var. O da bir kraldı. Ama hastalıktan ölecekti. İşte Rab ona yargısını bildirdi. Bölümü tamamen okumayacağım. 38. bölümde. Ölümcül bir hastalığa yakalandı. Ve Yeşaya peygamber ona gidip dedi, ev işlerini düzene sok çünkü iyileşmeyecek, öleceksin. Şimdi düşün, yani geliyor, iyileşmeyecek, öleceksin. Yani ve bir kurtuluş umudu yok yani peygamber, çünkü bu sözü veren, yani onu veren yine Rabbin kendisi. Hiskiya da yürekten Rab'be yakarıyor ve diyor, Ya Rab, yürekten bir sadakatle önünde nasıl yaşadığımı, gözünde iyi olanı yaptığımı anımsa lütfen. Sonra acı acı ağlamaya başladı. Bunun üzerine Rab Yeşaya'ya seslendi. Git Hiskiya'ya şunu söyle. Atan Davut'un tanrısı Rab diyor ki, duanı işittim, gözyaşlarını gördüm. Bak ömrünü 15 yıl daha uzatacağım diye devam ediyor. Hiskiya'nın buradaki tutumu, yani Rab'be güveniyordu, kurtarıcı olarak biliyordu. İsterse o hastalıktan kurtulabilir. Ama nasıl bir yaklaşımla ona gitti? Alçak gönüllü bir şekilde ve onun bunu yapacağına iman ederek gitti ve dua etti. Rab de ne yaptı? Onu o dönemde hastalıktan kurtardı. İsa Mesih dönemine geldiğimizde yani onun iyileştiremediği bir hastalık yoktu diyor. Luka 7. bölümde İsa kendisini dinleyen halka bütün bu sözleri söyledikten sonra Kefernaum'a gitti. Orada Bir yüzbaşının çok değerli bir kölesi döşeğinde hasta yatıyordu. İsa ile ilgili haberleri duyan yüzbaşı gelip ona Yahudilerin bazı ileri gelenlerini gönderdi. Bunlar İsa'nın yanına gelince içten bir yalvarışla ona şöyle dediler. Bu adam senin yardımına layıktır. Çünkü ulusumuzu seviyor, havramızı da yaptıran da kendisidir. Yani şimdi biraz tarihsel arka plana bakarsak, yani Yahudilerin işte diğer uluslardan olanlarla bir ilişkisi olmuyor. Murdar, kirli kabul ediyorlar. Yani uzak kabul ediyorlar. Onların yediklerini yemezler. Gittikleri yere gitmezler. Evlerine kabul etmezler. Yani böyle o kadar uzak bir şey Romalı yüzbaşı. Ama o Romalı yüzbaşı demek ki bir şekilde o İsa'nın yani Rab olduğunu biliyor ve ona da inanıyordu, iman ediyordu. Adamları gittiler ve kendisini iyileştirmesini, yani kölesini iyileştirmesini istediler. İsa yola çıkıyor ama yüzbaşı tekrar ona işte haber gönderiyor. Ya Rab diyor, zahmet etme, evime girmene layık değilim. Yani bunu dediği zaman aslında bir gerçekten de söz ediyor. Yani hem alçak gönüllü davranıyor hem de işte o toplumda murdar ve kirli kabul edilen, yani putperest olması nedeniyle kabul edilen bir halktan olduğu için yani sen girme diye girmesini istemiyor. Ve sonra sen yeter ki bir söz söyle, uşağım iyileşir diyor. Ve ben buyruk altında olan bir görevliyim. Benim de buyruğumda askerlerim var. Birine git derim gider, ötekine gel derim gelir. Köleme şunu yap derim yapar. Bu sözleri duyan İsa yüzbaşıya hayran kaldı. Ardından gelen kalabalığa dönerek size şunu söyleyeyim dedi. İsrail'de bile böyle bir iman görmedim. Yani İsrail dedi, o Yahudi toplumunda böyle bir iman görmedim dedi. Gönderilenler eve döndüklerinde köleyi iyileşmiş buldular. Yani hasta, ölecek bir adam. Üstelik kabul edilmeyen, yani özellikle işte İbrahim peygamberin soyundan gelip ama <laughs> o imanı unutan halk ne yapıyor? Bir sürü dini ritüeli yapıyordu. İşte bir putperestin evine gitmiyordu. Ama aynı zamanda kendisi Tanrı'ya uzaktı. Tanrı'nın işlerini unutmuştu. İsa ne yaptı? Orada o halktan olan kişiye merhamet etti ve iyileştirdi. Onu kurtardı. Öyleyse kardeşler biz de, yani bugün özellikle söylemek istiyorum Tanrı'nın kurtarıcı oluşu üzerine biz de yani bunu düşünerek zor durumlarda aslında yapılacak en doğru şey minnettarlıkla, alçak gönüllülükle ve şükranla Rabbin önüne gelmektir. Başka bir yol yok yani. Dua etmek, yalvarmak, tekrar tekrar dua etmek, daha çok ona güvenmek gerekiyor. Ve göreceğiz ki Tanrı bizi bundan, o durum neyse kurtarabilecek Tanrı'dır.
Yuhanna bölümüne dönersem yeniden 1. Yuhanna'ya 5. bölüme. Şimdi daha büyük düşünüyoruz. Yani hastalık nedir? Önemli bir konu ama ölüm karşısında o kadar da büyük bir olay değil. Eğer ölümden diriliş varsa ve ölüm yeniliyorsa o zaman demek ki Tanrı her şeyi yapabilir. Yani bizim için imkansız olan her şeyi yapabilir ve bu güce sahip olan Tanrı'dır. 1. Yuhanna 5. bölümde ayetler şöyle başlıyor. İsa'nın Mesih olduğuna inanan herkes Tanrı'dan doğmuştur. Ne kadar hoş bir şey değil mi? Herkes Tanrı'dan doğmuştur ve Tanrı artık nedir? Bu doğuş aracılığıyla bizimledir. Sadece dışarıda, tapınakta, burada belli bir yerde değil, bizim içimizedir. Yani kutsal ruh aracılığıyla, sözü aracılığıyla. Babayı seven ondan doğmuş olanı da sever. Tanrı'yı sevip buyruklarını yerine getirmekle Tanrı'nın çocuklarını sevdiğimizi anlarız. Tanrı'yı sevmek onun buyruklarını yerine getirmek demektir. Yani buradaki konu nedir? Sevgi buyruğu. Eğer biliyorsak Tanrı'yı seviyorum diyebilmeliyiz. O Davut dediği gibi Tanrı seni seviyorum diyor ya. Ve aslında zaman zaman dua ettiğimde söylüyordum. Rab beni sevdiğini biliyorum. Ben de seni seviyorum. Yani böyle yapmalıyız. Çünkü bu Tanrı'nın benim bunu söylememe bir ihtiyacı yok. Ama Tanrı beni seviyorsa ve sevdiğini eğer bu ayetlerden anlıyorsam o zaman ben de Tanrı'ya demeliyim ki ben de seni seviyorum. <laughs> Yani sen beni seviyorsun, kurtarıyorsun, oğlunu gönderiyorsun. Evet. Ve ayetler devam ediyor. Onun buyrukları da ağır değildir. Çünkü Tanrı'dan doğmuş olan herkes dünyayı yener. Evet, biz dünyayı yeneriz. Ama İsa sayesinde, ona olan iman sayesinde yenebiliriz. Bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğuna iman edenden başka dünyayı yenen kim? Evet, bu kadar. Eğer bir kişi İsa Mesih'in günahın yargısını üstlenmek için öldüğüne ve üçüncü gün dirildiğine iman ediyorsa, onun tekrar geleceğine iman etmemesi için hiçbir neden yok. Çünkü olay çarmıhta bitti ve çözüldü. Ve şimdi biz bu imanla ne yapıyoruz? Bu kurtarıcı Tanrı'yla onun sevgi ilişkisini yaşayabiliyoruz. Şimdiden yaşayabiliyoruz. Farklı bir İncil yazarı Kutsal Ruh'un yönlendirişiyle Pavlus da yazdı ölüm hakkında ve diriliş hakkında. Ne diyor? 1. Korintliler 15. Bölümde ölüm ve diriliş hakkında konuşuyor. Ve Daha çok İsa Mesih'in tekrar gelişine odaklıyor. Yani o bu ölümle ilgili konuştuktan sonra oraya odaklanıyor ve şöyle diyor 51. ayetten başlayarak. İşte size bir sır açıklıyorum. Hepimiz ölmeyeceğiz. Son borazan çalınınca hepimiz bir anda göz açıp kapana kadar değiştirileceğiz. Evet, borazan çalacak, ölüler çürümez olarak dirilecek ve biz de değiştirileceğiz. Çünkü bu çürüyen beden çürümezliği, ölümlü bedende ölümsüzlüğü giyinmelidir. Çürüyen ve ölümlü beden çürümezliği ve ölümsüzlüğü giyinince ölüm yok edildi, zafer kazanıldı diye yazılmış olan söz yerine gelecektir. Ey ölüm zaferin nerede? Ey ölüm dikenin nerede diye devam ediyor burada. Ve bizim aslında kazancımız, kurtuluşumuz, yani imanımızın <laughs> bütün çıktığı yol ölümün yenilmesi, göksel bedenlere sahip olmak, sonsuza kadar yaşamaktır. Ve bu büyük işi yapan Tanrı'ya baktığımızda o zaman biz onun sevgisi hakkında düşünüyorsak, yani sevgisini dediğimiz zaman somut bir konuya bağlamamız lazım. Diğer konuları da bağlayalım. Yani sevgi kıskanmaz, böbürlenmez, böbürlenmez, kaba davranmaz. Yani bunlar önemli ama bunların aslında bize sağlanışı nedir? Kurtaran Tanrı'nın lütfuyla ve karşılıksız oluyor. Onu gerçek kimliğiyle tanıyalım. Ve geçtiğimiz hafta dua zamanında söylemiştim. Yani kutsal kitabı okurken değişik yöntemler olabilir. Yani böyle okuyorum bazen çok fazla düşünmeden. Ama başından sonuna kadar, özellikle Yaratılış 3. bölümden sonra başlayarak Vahiy'in son bölümüne kadar kurtarıcı Tanrı ya da kurtaran Tanrı bu olayda nerede diye sorduğumuzda bir bütünsel bakış sağlıyoruz kutsal kitaba. Çünkü Yaratılış 3. bölümden Vahiy'in son bölümüne kadar Tanrı birçok niteliğini anlatıyor ama kurtaran Tanrı'dır. Evet ve biz de buna iman ettiğimiz için nedir? Bu Tanrı'ya güvenle yaklaşabiliyoruz. Her durumda, her pratik konuda. Ve öyle de yapmalıyız. Bu okuduğum ayetlerde, biraz ilerleyen bölümlerde, özellikle son olan ayetlerde, 58. ayette Pavlus şöyle diyor. Ey ölüm zaferin nerede işte diye dediği zaman sonrasında bu nedenle sevgili kardeşlerim, Rab yolunda verdiğiniz emeğin boşa gitmeyeceğini bilerek dayanın, sarsılmayın, Rabbin işinde her zaman gayretli olun. Yani bir teşvik veriyor, diyor ki evet, Rabbin işinde gayretli olun. Ona her durumda güvenin, yani hizmetinizde güvenin, yaptığınız işlerde güvenin ve evet, biz zaferliyiz. Amin.
Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve düşünelim. Evet, bu kurtaran Tanrı seni seviyor, beni de seviyor. Ya biz de ona ne diyelim? Evet, seni seviyoruz. 18. mezmurda Davut'un o dediği güzel sözde olduğu gibi, değil mi? Evet, ben de Rab şükrediyorum. Yani bizleri oğulluğa aldığın için, oğulların ve kızlarınız olduğumuz için Rab sana şükrederiz. Ve halkın içinde şükrediyorum. Gerçekten bizleri egemenliğinde bir araya getiren sensin. Ve biz de bu sağladığın kurtuluşun büyüklüğünü görerek birlikte dua ediyoruz, birlikte ilahi söylüyoruz, birlikte Rab paydaşlık yapıyoruz. Evet, bu ne kadar güzel bir şey. Yani şimdiden, yani senin tekrar gelişinden önce başlayan, şimdiden sağladığın bu büyük lütuf için sana teşekkür ediyorum Rab. Ve sevgini düşündüğümüzde, evet Tanrı seviyor diyoruz ama bunu daha çok açıklamak ve açıkladıkça o sağladığın kurtarıcılığın, kurtuluşun büyüklüğünü görmek istiyoruz. Evet. Ve Davut'un yazdığı gibi şunları söylemek istiyorum, tekrar etmek istiyorum Rab. Seni seviyorum, gücüm sensin ya Rab. Rab benim kayam, sığınağım, kurtarıcımdır. Tanrı kayam, sığınacak yerimdir, kalkanım, güçlü kurtarıcım, korunağımdır. Rabbimiz İsa'nın adıyla dua ediyorum. Amin diyorum.